Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, Medium makale anlatım videolarıma. Bunları da makalelere koyuyorum biliyorsunuz. Index H T M L'i oluşturduk. Bir de model nedir? Modeli oluşturmaya çalışalım. M V C'yi tamamlamış olalım bu sayede. Modeller arkadaşlar bizim controller tarafından o model, yani şöyle e, düşünebilirsiniz. Modellerle biz bu nesnelerle veri tabanındaki verilerin alışverişini, e, o trafiği yönetiriz arkadaşlar. Controller bunları view tarafında göstermesi için. Yani siz bir ekranda e, veri tabanından gelecek bir liste, ürün listesi, resmi vesaire, fiyatları gibi e, şeyleri göstereceksiniz. E, bunları veri tabanından alıp göstereceğiz tabii ki. Bu nesneleri de oluşturarak bu etkileşimi sağlarız. Models klasöründeyken add new class diyoruz. Class'ımızın ismi de arkadaşlar GuestResponse. Şöyle GuestResponse diyorum. OK diyerek bu class'ımı oluşturdum. Ve burada property'lerinizi yazıyorsunuz. Nedir? String name. Adı olur. Daha sonra e-mail olacak. Hani o davetlilerimiz var ya bizim, onların bilgileri kısaca. Telefonu olacak arkadaşlar. String phone diyorum. Çok basit tutuyorum çünkü e, haritayı görmenizi, bunları uygulamanızı ve bu aşamaları geçmenizi istiyorum. Burada arkadaşlar will attend diyorum. Bunu da oluşturmanın ardından bu şekilde arkadaşlar modelimizi de oluşturmuş olduk. E, kaydı diyorum buradan, kapatıyorum. Sonrasında baktığınız gibi iki tane değişikliğim var. İki değişikliğimi tıklıyorum ve buraya guest guestResponse model oluşturulması diyorum. Açıklamamı yazdım. Commit all dediğimde kendi yerelimde bir versiyonlama yapacak. Şöyle commit all dedim ve bu numarayı verdi. Senkronize diyoruz arkadaşlar buradan ve push diyerek bunu bizim repository'mize uzaktaki GitHub'a gönderiyorum. Gönderdiğini söyledi. Hemen kontrolümüzü yapalım. Gidelim Dijital Dönüşüm Akademi'ye. Bizim burada repository'miz parti davetiyeleriydi. Şuraya tıkladığımda gördüğünüz gibi model oluşturması geldi. Modellerime girdiğimde GuestResponse olarak bunu da buraya göndermiş olduk. Ve tabii ki Bizim şurada commit numaramız da yer alıyor. Evet, bunu da makalemize koyuyorum. Makalemizde ilgili projemizi devam ediyoruz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.